Bu ikilisi kaşar peyniriyle birlikte çok güzel oluyor. Unutulmaz bir tat oluyor. Ekrana malzeme listemiz geldi. Ispanaklı pastırmalı krep için sevgili seyirciler. 3 tane yumurta, 1,5 su bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, tuz ustasından un ölçüsü. Geliyoruz şimdi iç harcına. 1 demet ıspanak, 100 gram pastırma, 100 gram kaşar peyniri, 1 soğan, küçükse ikiye çıkartabilirsiniz. Tuz ve sıvı yağ ihtiyacımız var. Bir de mantolayacağız bunları. Mantolama bölümünde de bir yumurta, bir çay bardağı süt, galeta ununa dolduruyor, çıkarıyoruz, fırın tepsisine koyuyor, fırına gönderiyoruz. Yağda kızartmıyoruz, fırında kızartıyoruz. Hafif olsun diye.
Tabii ki.
Efendim şimdi önce iç harcıyla başlayacağım. Soğanla birlikte ıspanakları kavuruyorum. Pastırma da dahil olacak. Harç kavrulacak, soğuyacak. Kreplere geçeceğim. Şimdi biz bir şarkı dinleyelim. Ben de hazırlık iç harç bölümüne devam edeyim. Portakallar da kaynıyor. Mis gibi de mutfağımız portakal aroması ile buluştu sevgili seyirciler. İlk şarkımız efendim son albümden mi?
Yok. Zaten bir tane single yaptık.
Tamam.
Kaçırmayalım mevsimi dedik.
Tamam.
Mart başı da herhalde albümümüz çıkacak.
Hadi hayırlısı.
İnşallah.
Allah.